Merhaba değerli dostlar, nasılsınız, iyi misiniz? Sağlığınız, sıhhatiniz yerinizdedir umarım. Ee, geçen hafta video hazırlayamadım ee, yoğunluğumdan dolayı. Ama bu hafta güzel bir video ile sizlerleyim. Ee, biliyorsunuz geçen hafta e, bazı e, endeks hareketleri gördük. Bir kimisi sertti, kimisi daha durağandı. Daha rutin bir endeksti ama e, giden büyük hisse senetlerini gördük. Özellikle e, işte Türk Hava Yolları, e, bankalar birazcık destek vermeye çalıştı. Hektaş, Aksa gibi hisse senetlerinde de sert hareketlere e, görmüş olduk endekste. E, bu hafta da ben e, bir hareket bekliyorum aslında. Yine büyük hisse senetlerinde e, bir hareketlilik olacaktır ama e, bir kısmında düzeltme hareketini görmemiz mümkün. E, çünkü çok fazla yükseldiler. E, bir kısmı inanılmaz sert yükseliş yaptı. E, onlar da e, sert giden hisse senetlerinde düzeltmeler olacaktır ama onun haricinde kalan hisse senetlerinde e, ben ki özellikle yan hisse senetlerinden bahsediyorum. Onlarda da bir hareketlilik e, göreceğiz. E, genel manada endeksle ilgili e, ben bu hafta bilişim sektöründen bir hareket bekliyorum. Yani bilişim e, sektöründeki hisse senetlerinden bir hareketlilik geleceği kanaatindeyim. E, bun, bunlar zaten bilişim sektörü e, geçen hafta Amerika'da yükselişler yaptı. E, bu hafta da ben bizim borsamızda da hareketli olacağını düşünmekteyim ki geçen hafta ben bekliyordum aslında hareket ama e, çok da o hareketi yapamadılar. E, endeksin o güçlü hareketine e, katılamadılar ama bu hafta ve önümüzdeki hafta, hatta bu ay içerisinde e, bilişim sektörünün de e, ben hareketli olacağını, ki zaten epeydir sürede yataydalar, e, ben onların da hareketli olacağını e, düşünmekteyim. E, şimdi her zamanki yorumumuzla devam edeceğim. A B D'de yine bir e, faiz arttırma e, durumu var ki bu faiz arttırma durumu e, bizi çok etkilemiyor. Sebebi ise bizim faiz indirmemiz, yani e, dolara endeksli bir endeks olduğu için borsamız birazcık dolara endeksli, çünkü e, dolar endeksiyle paralel hareket etmeye başladık ki önceden e, borsalar dolar endeksiyle ters yönlü hareketler yapıyordu ama biz e, dolar endeksiyle paralel hareket ediyoruz. O yüzden ben Fed, Fed'in yapacağı faiz arttırımlarının çok Türkiye'yi etkileyeceğini düşünmüyorum. E, keza e, Amerika'nın o Covid döneminde bastığı paraları tekrardan A B D'ye toplama çabası e, var ki e, insanların harcamaları da artacak ki tarım dışı istihdam verisi e, açıklandı, yüksek geldi. E, evet iyi bir durum ama e, bu e, iş artık e, Artık harcama kısmının hane halkı yönünden birazcık daha artacağını düşünmekteyim. O yüzden e, faiz arttırımlarının devamı gelecektir. E, talepler artacaktır diye düşünüyorum. O yüzden e, ben A B D'nin yine Fed faizi arttırımı gelecek ama bizim borsamızda bunun etkisi olacak mı? Ben olacağını düşünmüyorum açıkçası. E, ki biz faiz indirmeye de eğer ki bu şekilde e, Fed'in faiz arttırımı devam ettiği sürece biz de faiz indirmeye devam edeceğiz gibi duruyor. E, peki bu faiz indirme ya da bizim şu anki Türkiye'deki faiz durumunun e, bize etkileri, pozitif etkileri ne olabilir? Hane halkı yönünden çok bir pozitif etkisi yok ama e, sektörel olarak, yani biz finansal piyasalarda ya da bu piyasalarda etkisi nasıl olur? E, faizin olmadığı yerde e, para borsaya geç, geçmek zorunda hissedecek kendini. Çünkü orada bir garanti kazanç var ve o garanti kazancın e, getirisi azalıyor gitgide ve para borsaya geçmeye başlıyor. E, bu sektörel olarak baktığımız zaman da bankacılık endeksine yine üçüncü çeyrekte de, ki bunun çok altını çizdim. İlk çeyrekte de ben çok yüksek karlılıklar bekliyordum ki beklentim gibi geldi. ikide de bekliyordum ve üçte de bekliyorum ki ben yine söylüyorum, sene sonuna kadar da bankacılık e, sektörünün e, karlılıklarının artmaya devam edeceğini düşünmekteyim ki bu dönem muhtemelen daha da yüksek bir bilanço getirileri olacaktır diye düşünüyorum bankaların. E, bankalarda da yine favorilerim var ki birincisi benim için e, değerli olan Akbank, F K oranı hala düşük kalan bankalardan bir tanesi. Diğeri ise İş Bankası. E, Garantinin e, piyasadaki bu kadar lutunun azalmasından sonra ben İş Bankası'nı bir tık daha önde görmeye başladım. E, ki bundan önce de İş Bankası e, altındaki iştiraklerinin gücünü e, daha yansıtamadığını düşünmekteyim. Bilançolarına daha bunu yansıtmadığını düşünmekteyim. O yüzden bu iki banka hala benim için değerli konumda. E, bankacılık endeksine yarayacaktır bu. Daha böyle finansal piyasalarla alakası olan şirketlere yarayacaktır ve bazı şirketlerin karlılıklarının büyümesini devam edeceğini düşünmekteyim. Ama e, artık e, dördüncü çeyreğe doğru ben e, bu faiz olayı, doların yükselmesi vesaire olaylarıyla karlılıklarını arttıran şirketlerin, inanılmaz sıçramalar yapan, hasılalarını arttıran firmaların e, ben bu süreçte e, karlılıkların, hasılatının artık düşmeye başlayacağını düşünmekteyim. E, çünkü e, o dönemde iş yapan firmaların e, artık e, o büyük firmaların çok gerisinde kaldığını, bunu sadece rakamsal olarak değerlendirdiklerini, borsada rakamsal olarak değerlendirdiklerini düşünüyorum. E, bu da onlarda bir gerileme yapacağını gösterecektir. E, bunları da göreceğiz. O yüksek karlılıklar getiren şirketlerin, e, daha doğrusu ana pazarın e, İşte BIST yüzün dışındaki firmalar için konuşuyorum bunu. E, tabii ki aralarında iyi olanlar var. Büyümeye potansiyeli olanlar var ama onun haricinde kalanların artık bu dönemde yavaş yavaş dökülmeye başladıklarını göreceğiz gibi duruyor. Ve bunları da üçüncü çeyrek bilançolarında artık yavaş yavaş e, göstermeye başlayacaklar. Ben bir yönden de enerji sektörüne değinmek istiyorum. Çünkü bugünkü video aslında birazcık uzun olacak ve lütfen bu noktaları çok iyi dinlemenizde fayda var diye düşünüyorum. Ee, enerji firmalarından aslında yurt dışı enerji firmalarından bizim farkımız şuydu. E, yurt dışı enerji firmaları kendi e, kaynaklarını güçlendirmeye çalışırken, e, şirketler bağımsız hareket ederken bizim e, Türkiye şartlarında enerji firmaları aslında devletin desteğini alan bir e, yapıda oldukları için aslında biz bu enerji krizinden çok da etkilenmedik. Hane halkı olarak etkilendik ama şirketler olarak çok da etkilenmedik. Tabii bunu kullanan şirketler de oldu. E, finansal borçlarını çok yüksek gösterip karlılıklarını düşük gösterenler gördük. Vesaire vesaire ama ben o karlılıkların artık üçüncü çeyrekten sonra e, ve dünyada bu kadar enerji ihtiyacının arttığı ortamda ki ben enerji firmalarının iki bin otuz iki bin kırka kadar hala değerli kalacağını düşünüyorum. E, ve bu sözlerimin de arkasında duracağım. E, her seferinde ben iki bin otuza kadar da enerji firmalarının çok değerli kalacağını düşünmekteyim. Oraları fiyatlayacağını düşünmekteyim. E, bu dönemde de o karlılıkların artık birazcık daha artmaya başladığını, yatırım yapan enerji firmalarının yatırımlarının karşılığını almaya başlayacağını düşünmekteyim açıkçası. O yüzden bu süreçte ben enerji firmalarının üçüncü ve dördüncü çeyrek bilançolarını iyi takip etmekte fayda var diye düşünüyorum. Keza tekstil sektörü de öyle. E, tekstil sektöründen de ben yine beklentimi e, yüksek tutuyorum. E, çünkü pamuğun değer kaybı e, şirketin maliyetlerinde bir düşüş yaratacaktır ve bu maliyetler e, Türkiye şartlarında aslında e, satış fiyatları düşmese bile e, ama maliyetlerinde bir düşüş olduğu için karlılıklarını pozitif yönde etkileyeceğini düşünmekteyim. E, çok fazla sözü uzatmayayım. E, bu kısım umarım iyi değerlendirilir. E, doğru açıdan bakılırsa çoğu şirketin aslında enerji firması gibi işte bazı sektörlerin hala ucuz olduğunu ya da buradan yola çıkarak şirketlerin ucuz kaldığını, bazılarının ucuz kaldığını düşünebilirsiniz. Ee, şimdi artık çok fazla sözü uzatmayayım. Endeks analiziyle başlayıp sonrasında hisselerimize geçip ondan sonra da videomuzu bitirelim. Şimdi endeks analizimize geçersek, e, endekste e, pazartesi sert bir hareket gördük. Pazartesi çok güçlü bir hareketle yukarı çıktık. Sonrasında daha yavaş, daha stabil giden bir endeks gördük ama yön hep yukarıydı. E, endeks artık zirve noktalarına doğru yaklaşıyor.
Ki e, şuraları biz e, bir direnç olarak kabul etsek, e, şuraları bir kabul etseydik, çünkü burada en çok temas ettiği ve en çok dikkat edilen bölge burasıydı aslında. E, ki keza bakın burada e, aynı şeyleri görüyoruz. E, buranın üzerinde kapatan bir endeks gördük. Bir onay çubuğu gibi üç mum kapanışı yaptık ve buralara tekrardan bir temas hareketleri görebiliriz. Evet, bu bir hareket olur. E, buralardan onay hareketleri olabilir. E, zirve noktamız ise e, üç bin yedi yüz seviyeleri, yani buraların test edilme olasılığı yine yüksek ama ben birazcık daha rutin bir koridor belirliyorum kendime. Birazcık daha garantici olmak istiyorum ve üç bin altı yüz elli biri ben bir direnç noktası olarak kabul ediyorum. Çünkü bunun üzerinde bir kapanış yapamayan bir mum çubuğumuz var ve ondan sonra da sert çakılan bir e, gün gördük. O yüzden ben üç bin altı yüz elli bir seviyelerinde önemli bir direnç noktası olduğunu düşünmekteyim. Ama dediğim gibi zirve noktamız üç bin yedi yüz on dokuz noktaları. E, bu noktalara da dikkat etmekte fayda var. Peki biz destek noktası olarak nereyi kabul edeceğiz? Yani gerilerden nereleri kabul edeceğiz? Orada e, altmış dakikalığını açtığımız zaman endeksin aslında şurada bir e, gap boşluğu var. Bakın burada bir gap açıklığımız var. üç bin, üç bin dört yüz seksen dört bantlarında bir gap, gap'imiz var ki burada zamanında çok kırılamayan bir nokta var aslında. E, şurada bir güçlü bir direnç noktası varmış ve burayı kırdıktan sonra da artık burası bir destek noktası haline gelmiş. E, bu gap'in e, kapanmaya çalışılacağını ya da bu noktalara kapatmaya çalışacağı görülebilir. Yani bu noktalar kapanabilir ama e, şu anlık baktığımız zaman aslında şöyle bir yükselen trend dahilinde e, bir hareket görüyoruz. Yani şuraya baktığımız zaman aslında endeksin e, pozitif yönde de bir e, trendi var. Yani yukarı yönlü bir trendimiz var hala ama bu noktalara da tekrardan bir geri gelme, geri çekilme hareketi görebiliriz. Endeks yönü için bunları söyleyebiliriz. E, şu yükseliş benim çok açıkçası çok hoşuma giden bir yükseliş değil. Yani şu yükseliş e, güçlü duran bir endeks için doğru bir yükseliş ol-, olmadığını düşünüyorum. Yani bu tarzda bir yükseliş aslında e, beni çok tatmin eden bir yükseliş değil. E, yine temkinli olmakta fayda var diye düşünüyorum ama e, üzerimizde bir üç bin altı yüz kırk sekiz direnci var. Altımızda ise kısada üç bin dört yüz seksen beş bandı bizim için, e, ki altında üç bin dört yüz elli beş iki kar-, koridor olarak belirleyebilirsiniz bunu kendinize. E, bu koridor aslında çok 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 önemli bir nokta. E, burayı bir günde kapatıp, e, sonrasında tekrardan düzeltme hareketleri görebiliriz. Yukarı yönlü, pozitif yönlü bir hareket e, rastlayabiliriz. O yüzden yine bu hafta birazcık temkinli olmakta fayda var. Ucuz hisse senetlerinde olmakta fayda var diye düşünüyorum. Haftalıkta ise baktığınız zaman şu üç günlük, üç haftalık düşüşü e, neredeyse bir haftada geri alan bir endeks var. Yani şu düşüşü tek e, mumda alan bir endeksimiz var. E, birazcık yükseliş görebiliriz. Yani işte diyorum ya, ufak tefek düzeltme hareketleriyle olan bir endeks olacaktır bu hafta. Öyle çok coşkulu olacağını düşünmüyorum açıkçası. Ama yine de e, temkinli olmakta fayda var diye düşünüyorum. Bunu kısa traderlar için söylüyorum. Uzun vadeciler için zaten bir problem yok. Üçüncü çeyrek bilançoları artık gelmeye başlayacak. E, o yüzden oralarda da eğer ki şirket kuvvetli ve güçlüyse zaten karlılıklarını arttırmış halde gelecektir diye düşünüyorum. Ee, şimdi gelirsek endeks kısmı, şey, e, hisse senedi kısmına, çok özür dilerim. Ee, hisse senetlerinden bu hafta ilk takip edeceğim hisse senetlerinden bir tanesi ATEX. Ee, bu ATEX haftalıkta baktığımız zaman aslında yirmi iki günlük hareketli ortalamanın üstünde seyreden, elli günlük ve yirmi iki günlüğün üzerinde yakın bir temas halinde giden bir hisse senedi. O yüzden e, şu anki hareketi aslında e, yakın olması benim birazcık daha hoşuma gidiyor. Çünkü hareketli ortalamalara ne kadar yakınsa o kadar güçlü bir duruş sergiler. Endeksin düşmesi halinde o kadar güçlü bir duruş sergiler. E, o yüzden bu hafta ilk takibimde olan hisse senedi ATEX. E, burada şu yapılabilir. Ben yine kısa traderlar için söylüyorum ki trade için kendini geliştirmek için e, isteyenler için de şu yöntem yapılabilir. kırk bir e, bandına kadar, yani kırk bir yirmi altı bandına kadar bu hisse senedi toplanabilir. otuz dokuz kırk üçün altında da kapanışlarda da stop kalınabilir diye düşünüyorum. Yani böyle bir trade yöntemi yapsam kendime muhtemelen bu şekilde olurdu. E, buraya kadar toplarım, sonrasında bunun altında da e, stop kalırım. E, benim için e, bir trade yöntemidir. Böyle bir trade yapardım ben olsam. E, ATEX bu haftaki ilk hisse senedimiz. Günlükte de baktığımız zaman elli günlük hareketli ortalamanın üzerine bir at, atma var ve bunun üzerinde e, Cuma günü bir kapanış yapılabildi. Yani bunun üzerinde kalınabildi. E, ama dediğim gibi yani eğer ki kısa tradersanız e, benim dediğim yöntemlerle hareket etmeniz sizin bence birazcık faydanıza olacaktır diye düşünmekteyim. E, bu haftaki ilk hisse senedimiz ATEX. Sonra devam ediyorum. E, Vesbe. E, Vesbe ben geçen hafta da e, Portföyümde, takip listemde olmuştu ki birazcık hareket yaptı ama sonrasında geri çekildi ama bu hafta yine takip listeme girdi. E, haftalıkta baktığınız zaman yirmi iki günlük hareketli ortalamanın e, altına bir sarkma yapıp sonrasında tekrardan bir dönüş yapmış durumda. E, yirmi iki günlük hareketli ortalama, yani şurayı e, kendimize destek edinirsek, yani burası benim desteğim olsun dersek şu nokta, e, şu noktayı kendimize destek haline getirirsek, e, buranın, buranın altında kapanış yapmadığı sürece, yani kaç buralar sekiz seksen altında kapanış yapmadığı sürece benim için Vesbe pozitif durumda. Ee, bunun altındaki hareketlerde de ben stop hareketi başlatırım. Peki kaça kadar toplarım? dokuz sıfır beşe kadar ben bu hisse senedini toplarım. Ama dediğim gibi sekiz yetmişler, sekiz seksenlerin altında da stop kalırım değerli dostlarım. Yani bu rakamın altında da stop kalmakta fayda var diye düşünüyorum Vesbe için. Günlükte de keza yine güçlü duran, yirmi iki günlük hareketli ortalamanın üzerinde bir kapanış yapılmış. elli günlük hareketli ortalamaya yakın bir durumdayız. Ee, yani yön, e, kısmen de olsa yukarı yönlü bakıyoruz şu anda. E, yukarı doğru gözünü dikmiş bir Vesbe var ki Vesbe zaten uzun vadede de iyi bir temettü hissesi ve, e, güçlenen bir şirket. E, o yüzden hani bu haftalık bir analiz olduğu için ben Vesbe'nin de bu hafta güçlü olacağını düşünmekteyim. Bir diğer hisse senedi ise Bilici Yatırım. Ee, çok bu tarz hisse senetleri, e, bana birazcık garip gelse de e, duruş hareketi benim çok hoşuma gitti ki haftalıkta, e, elli günlük hareketli ortalamanın üzerinde kalınabilmiş, yirmi iki gün, keza yirmi iki günlük hareketli ortalamanın da üzerinde kalınabilmiş durumda. E, Bu hafta benim takibimde olacak bu Bilici Yatırım'da. E, günlükte de baktığınız zaman iki yüz günlük hareketli ortalamandan bir destek alıp yukarı atmış ki elli günlük hareketli ortalama çok güçlü bir şekilde kırılmış durumda. E, ben bu hafta Bilici Yatırım'ı da, e, takip listeme ekliyorum. Bilici Yatırım'da bu hafta benim takibimde olacak hisse senetlerinden bir tanesi. E, peki diyeceksiniz ki ya, e, sen o kadar bilişim dedin ama hiç bilişim hisse senedi konuşmadın. E, bunlarda da Instagram üzerinden takibimde olan bir hisse senedini paylaşmıştım. Link Bilgisayar. E, Link Bilgisayar'da haftalıkta bakın burada yine yirmi iki günlük ve elli günlük, e, yakın durumda, Atex gibi aslında durumu. yirmi iki günlük ve elli günlük hareketli ortalama çok yakın. E, o yüzden, e, yine buradaki taktiği, e, kullanabilirsiniz. Yani eğer ki işte otuz iki rakamını otuz iki otuz üçe kadar toplayıp e, otuz bir yetmiş altının altındaki kapanışlarda da otuz bir otuz beşin altındaki kapanışlarda da stop koyabilirsiniz. Yani ben, ben olsam bu şekilde bir hareket yapardım. E, bilişim sektörü de, e, bazı hisse senetleri var. Çok böyle hareket yapamadılar vesaire. Bunlardan bir tanesi de Smatrix'i, e, bilgisayar. E, Smart epeydir yatayda olan bir hisse senedi, e, ama yine birazcık sert hareket yaptı. E, bu düşüşünü kapattı ve artık şu noktaları kırmış durumda. Epeydir denediği noktaları kırmış durumda. Yine yirmi iki günlük hareketli ortalama kısada destek yapılıp kendimize, e, elli günlük hareketli ortalamada uzunda stop noktası yapılabilir. Yani bu tarzda da bir, e, trade stratejisi geliştirilebilir diye düşünüyorum. O yüzden bilişimde de yine, e, bu hisse senetleri geride kaldı ki yine geride kalan çok fazla hisse senedi var. Çok fazla sizi yormak istemiyorum böyle tek tek bakıp da, e, çok da vaktinizi almak istemiyorum. E, o yüzden bilişim sektöründe de geride kalan hisse senetleri, e, eğer ki endeks düzeltme yapması halinde, e, birazcık daha en azından o endeks düşüşünde birazcık daha güçlü durabilecek. Yani onunla endeks yüzde üç düşüyorsa o yüzde bir düşer. Daha böyle, e, ayakta kalmaya çalışır. Çünkü, e, artık orada bir rutinleşen bir hisse senedi grafiği olduğu için oralarda kalmaya çalışacaktır. O yüzden birazcık daha böyle hareketli ortalamalara yakın hisse senetlerini tercih etmekte de fayda var diye düşünüyorum. E, bu hafta takip listem bu şekilde olacak. E, yine, e, eğer ki olabilirse hafta içerisinde iş yoğunluğum çok fazla olmazsa sizlerle yine video paylaşmayı düşünüyorum. E, üçüncü çeyrek bilançolarıyla da ilgili bir video yapacağım ama onu çok böyle klasik, e, bilanço incelemesi değil de birazcık daha farklı tarzlarda bir analiz yapmayı düşünüyorum orada da. E, üçüncü çeyrek bilançolarında sektörel bir analiz yapmayı düşünüyorum. Hisse bazındansa birazcık daha sektörel gitmeyi düşünüyorum. Çünkü, e, elektrik sektöründe bunu yaşadık. Elektrik sektöründe ben, e, iki bin yirmi bir yılından bu yana hep şunu söyledim. Dedim ki sıralı kalkışlar olacak bu taraflarda. Yani enerji hisseleri, e, şimdi tekstil gibi ya da, e, demir çelik gibi, mesela demir çelik komple kalkar mesela. Ereğli, Kardemir öncülüğünde, diğerleri arkadan sürekli onları destekler. Ama enerji sektörü hiç böyle olmuyor. Enerji sektöründe bir üç tanesi bu hafta kalkıyor, üç tanesi önümüzdeki hafta kalkıyor. Yani bir strateji yaparsanız aslında enerji sektöründe de sadece enerji sektörüne kanalize olarak, e, trade bile yapılabilir. Yani sadece oradaki hisse senetlerinin hareketlerini takip ederek bile kendinize bir strateji belirleyebilirsiniz. E, o yüzden ben bu tarzda birazcık sektörel gitmeyi düşünüyorum. O videoyu da hazırlayıp sizlerle paylaşacağım. Kendinize çok iyi bakın. Hepinize iyi pazarlar diliyorum.